Un animal depredador, nuevamente con la boca abierta, mostrando los dientes, está representando el avaricia. La especie del animal.
Yıllardır kesintisiz olarak yürüttüğümüz çalışmalar kapsamında çok önemli bir buluntunun daha gün yüzüne çıkarıldığı müjdesini de buradan paylaşmak istiyorum. Göbeklitepe'nin B ile D yapılar arasındaki mekanda bir oda duvarının içerisinde yatay vaziyette duvara monte edilmiş ve adak olarak yerleştirildiği düşünülen insan heykeli bulundu. Benzer örneklerine daha önce Karahantepe'de de rastlamıştık. Ancak Göbeklitepe'den çıkan bu yeni buluntu, Neolitik çağın ritüellerine ve inanç dünyasına ışık tutacak çok değerli bir keşif niteliği taşımaktadır. Bugün burada üzerinde durduğumuz topraklar, tarımın, yerleşik hayatın ilk filizlerinin yeşerdiği topraklardır. 1963 yılında ilk kez keşfedilen Göbeklitepe, 1995 yılında başlayan kazılarla birlikte arkeoloji dünyasında adeta bir dönüm noktası olmuştur.
Evet, bir açıklamanı bekliyoruz.
Arkaya açman lazım. Öncelikle 19 Eylül Gaziler Günü vesilesiyle vatan uğruna canlarını ortaya koyan tüm gazilerimizi saygı ve minnetle yad ediyorum. Millet olarak onlara daima minnettarız. Bugün burada yalnızca bir arkeolojik alanın değil, tüm insanlığın ortak hafızasının ve uygarlık yolculuğunun kalbinde sizlerle buluşuyor olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Çok kıymetli Hazirun, Göbeklitepe 12.000 yıl öncesine uzanan geçmişiyle yalnızca Anadolu'nun değil, tüm insanlık tarihin başlangıç noktalarından biri olarak kabul edilmektedir. Göbeklitepe'de yıllardır kesintisiz olarak yürüttüğümüz çalışmalar kapsamında çok önemli bir buluntunun daha gün yüzüne çıkarıldığı müjdesini de buradan paylaşmak istiyorum. Göbeklitepe'nin B ile D yapıları arasındaki mekanda bir oda duvarının içerisinde yatay vaziyette duvara monte edilmiş ve adak olarak yerleştirildiği düşünülen insan heykeli bulundu. Benzer örneklerine daha önce Karahantepe'de de rastlamıştık. Ancak Göbeklitepe'den çıkan bu yeni buluntu, Neolitik çağın ritüellerine ve inanç dünyasına ışık tutacak çok değerli bir keşif niteliğini taşımaktadır. Bugün burada üzerinde durduğumuz topraklar, tarımın, yerleşik hayatın ilk filizlerinin yeşerdiği topraklardır. 1963 yılında ilk kez keşfedilen Göbeklitepe, 1995 yılında başlayan kazılarla birlikte arkeoloji dünyasında adeta bir dönüm noktası olmuştur.
2018 yılında UNESCO Dünya Miras Sitesi'ne dahil edilmesi ve 2019'un ülkemizde Göbeklitepe Yılı ilan edilmesiyle birlikte bu eşsiz miras yalnızca Türkiye'nin değil, tüm dünyanın ilgisine mazhar olmuştur. Ne mutlu bizlere ki bugün insanlık tarihi açısından büyük önem taşıyan bu kazıların 30. yılına tanıklık ediyoruz. Bu süre zarfında gün yüzüne çıkarılan 8 anıtsal yapı ile birlikte sayısız konut, insanlığın Neolitik çağdaki yaşamına ışık tutmaktadır. Geleceğe Miras Projesi kapsamında yürütülen çalışmalar sayesinde yalnızca kazılarla yetinilmiyor, ortaya çıkarılan yapıları restore ediyor, koruyor ve gelecek nesillere emanet ediyoruz.
未来への遺産と しての内容を未来我々 の作業を行うだけでなく、未来ができ建造物
Geçtiğimiz yıl Aslanlı Yapı'da başlattığımız restorasyonlara bu yıl C yapısında devam ediyoruz. Göbeklitepe'de bugüne kadar açığa çıkarılan en büyük yapı olan C yapısında duvarların sağlamlaştırılmasından dikili taşların özgün konumlarına taşınmasına kadar kapsamlı çalışmalar başarıyla tamamlandı.
そして次世代へ
6 metreyi bulan tonlarca ağırlıktaki dikili taşlar bilim insanlarımızın titiz ve uzmanlık gerektiren çabalarıyla yeniden ayağa kaldırıldı.
ゴベク リテペにおいて、今日まで 明らかにされたも ので最も巨大な建造物壁の構造 を安定させる作業から直立した 石の 地 に建までさまざまな作業がなさ れていたと思います。
Bu süreçte kullanılan her malzeme aslına uygunluğu gözetilerek seçildi. Hatta keçi kılından yapılan özel ders harcı dahi bu hassasiyetin bir parçası oldu.
6メート ルに上る 何ト ンもの 建造を運ぶこの建造物は、
Artık yalnızca kazı ve koruma değil, ziyaretçi yönetim konusunda da yeni bir döneme giriyoruz şu andan itibaren.
ているので、専 門家が努力によ って再び立ち 上がりました。
2025 yılı bitmeden açılacak yeni ziyaretçi merkezi, otopark ve yürüyüş yolları ile Göbeklitepe'ye olan ilgiyi sürdürülebilir bir şekilde yönetmeyi hedefliyoruz.
もはや 発 掘や保護ではなく、訪問客の管理をするという新しい2025年に多くの新 たな樹木をしたその樹をし、我々はテペを見ての持続可能な形で管理していきます。
Ayrıca bu yıl taşıdığımız 1000 kadar zeytin ağacı alanın korunmasına katkı sağlarken önümüzdeki ay yapılacak jeomanyetik ölçümler de bundan sonraki kazı stratejimizi belirleyecek. 2025 yılı itibariyle Taş Tepeler Projesi kapsamında 36 uluslararası akademik kurumun katılımı, 220 kişiden oluşan uzman ve öğrenci kadrosu ile 10 ayrı noktada arkeolojik kazılar gerçekleştiriyoruz.
2025年国内で名からなる20の拠点で考古学の
Değerli misafirler, Göbeklitepe yalnızca ülkemizin değil, tüm insanlık tarihinin ortak mirasıdır.
ゴベクリテペはトルコだけでなく、すべての人類の歴史共通の遺産です。
Bu nedenle bizler uluslararası alanda da Göbeklitepe'nin tanıtımına büyük önem veriyoruz.
そのため、世界中のゴベクリテペを 宣伝することが重要であると考えています。
Geçtiğimiz yıl İtalya'da Roma İmparatorluğu'nun görkemli simgesi Kolezyum'da Göbeklitepe Kutsal Bir Yerin Gizemi sergisini gerçekleştirmiştik.
去年、イタリアのローマ帝国の壮大なシンボルであるコロッセオムにおいて、ゴベク リ テペ、神聖な場所の秘密展を開催しました。
Yaklaşık 2000 yıllık Kolezyum ile 12.000 yıllık Göbeklitepe'nin bu tarihi bir buluşmasını 6 milyona aşkın kişi de tanıklık etti.
約2000 年のコロッセオスムと1万2000 年のコロシウムとゴ ベクリテペの開口を 約6
Burada sizlere ilk kez duyurmak istediğim yeni bir heyecanımız daha var. Gelecek yıl 5 Şubat 31 Temmuz tarihleri arasında Almanya'nın Berlin kentinde Yakın Doğu Müzesi James Simon Galerisi'nde Taştaki Mitler, Göbeklitepe ve Son Avcıların Dünyası adlı büyük bir sergiyi hayata geçireceğiz.
ここで、皆さんにお伝えしたい新た なニュース来年2月から4月までの間ドイツ のベルリンにジェームズ・サイモンギャ ラリーにて、ゴベクリテペ と最後 の狩猟世界と名付けられた大規模な展示を行います。
Bu sergide Şanlıurfa Müzesi Müdürlüğü envanterine kayıtlı 96 eser dünyanın gözleri önüne serilecek.
こ の展示のシャンルファ部の記録に登録され たこの作品が
Göbeklitepe'nin Avrupa'daki ikinci durağında da büyük ilgiyle karşılanacağına eminim. Göbeklitepe yalnızca geçmişi aydınlatan bir arkeolojik alan değil, aynı zamanda geleceğe bırakacağımız bir emanet. Bizler bu emaneti korumak, gelecek nesillere aktarmak ve tüm insanlarla paylaşmakla yükümlüyüz. Değerli konuklar, Türkiye ile Japonya arasındaki dostane ilişkiler yalnızca kültür ve ekonomi alanlarıyla sınırlı kalmamakta, ülkemizdeki arkeolojik kazı çalışmalarına verilen değerli destekle de yeni bir boyut kazanmaktadır. Bu kıymetli işbirliği, ortak tarih bilincimizin güçlenmesine, insanlığın ortak mirasının korunarak geleceğe aktarılmasına önemli katkılar sağlamaktadır. Altes Prenses Akiko Göbeklitepe'nin ardından Ayanlar kazı alanındaki törende de bizlere eşlik edecekler. Ben Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanı olarak ülkelerimiz arasındaki kıymetli dostluğa verdikleri özel katkılar nedeniyle Altes Prenses Akiko'ya özel teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Göbeklitepe insanlığın ortak mirasıdır. Bu mirası koruyarak geleceğe taşımak hepimizin sorumluluğudur. Hepimizi bu kıymetli çabaya ortak olmaya davet ediyor. Emeği geçen tüm bilim insanlarına, uzmanlara ve işçilerimize teşekkür ediyorum.
Başka bir şey var mı? Yok. Bitti. Bir aşağıyı da gezecek, onda kaçıp hayvanlara gidiyor. Herhalde bizim bitti. Yok, şükür bakan da keyfi yerinde. Şantiyede benim Söyledi de yani. Ya öyle bir yapıp bitirmişsiniz. Tabii.
Ben böyle döner diye hayal etmiştim. Sağdan.
Ben de sizden sonra çağırdım.